Evet, üçüncü soru. Hangi kaldıraç tiplerinde kesinlikle kuvvetten kazanç yoktur diyor. Şimdi hemen şu kaldıraç e, örneklerimize geri dönüyorum. Şimdi birinci kaldıraç tipi arkadaşlar kuvvetten kazanç sağlayabilir. Kuvvet kazancı bire eşit olabilir. Kuvvet kazancı birden küçük olabilir. Dolayısıyla kuvvetten kazanç olmamasını istiyorsam kesinlikle bir olur diyemiyorum. Bir, üç şartı da sağlayabiliyor olasılık anlamında. O yüzden desteğin ortada olduğu kaldıraç tipi buna kesin örnek olarak verilemez. Olabilir deseydi kullanabilirdik. İkinci kaldıraç örneğim. İkinci kaldıraç örneğimde arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kuvvetten kazanç vardı. E ben kuvvetten kazancın olmadığı durumu arıyorum ve kesinlik ifadesi arıyorum. O zaman üç olmuş oldu. Destek uçta, yük uçta, kuvvet destek ile yük arasında olacak. Hemen şıklara geliyorum. Desteğin yük ile kuvvet arasında olduğu kaldıraçlar. Bu olabilir ama kesinlik aradığı için çiziyorum. Yük, yükün destek ile kuvvet arasında el arabası örneği gitti. Kuvvetin destek ile yük arasında olduğu kaldıraçlar. Üçüncü tip kaldıraçlar. Kesinlikle kuvvetten kazanç yoktur. Evet. Geldik dördüncü soruya. Yine basit bir tork sorusu aslında. Çubuğun ağırlığı yok. Sistemin dengede kalmasını istiyoruz. Denge için şu, şuraya göre tork yazarsam F çarpı beş eşittir yüz çarpı iki. Buradan F eşittir iki yüz bölü beş kırk Newton olarak çıkar. Hem burada kuvvet kazancı da sorulabilirdi. Mesela kuvvet kazancını sormuş olsaydı yük bölü kuvvet, yüküm yüz, uygulanan kuvvetim kırk Newton. Şunlar gitti. on bölü dört yani beş bölü iki ya da iki buçuk diyebilirim. Böyle bir kaldıraç sisteminde kuvvetten kazancım iki buçuk. Cevabım da kırk bu soru için. Evet, beşinci soruya bir bakalım. Bu arada Esma Nur yoklama almayı unutmadık umarım.
Aldım hocam.
Al, tamam. Teşekkür ederim. Beşinci sorumuz kuvvet kazancını soruyor. Şimdi ağırlığı şuradan aşağı doğru gösteriyorum. F'in de şöyle uzantısını almış olayım. Şimdi burada F ile G arasındaki ilişkiyi bulurken desteğe göre tork yazacağım. Yalnız şuna dikkat edelim. F ve G çubuğa dik olarak etki etmiyor. İkisinde de açı var. Ama bu açıları hiç kullanmadan gideceğiz. İkisinde de aynı açı olduğu için etkileri aynı olacak ve oransal anlamda bir fark oluşturmaz. Ya da şöyle düşünebilirsiniz, bunları paralel kuvvet gibi düşünerek açıları kullanmadan direkt şunu yazarak da sonuca gidebilirim. F çarpı desteğin olduğu yere uzaklık dört D. G çarpı desteğin olduğu yere uzaklık D kadar. Buradan F G bölü dörttür. Peki kuvvet kazancını bulmak istiyorum. Kuvvet kazancı yük bölü kuvvet G bölü G bölü dört. Buradan da dört olarak bulabiliriz. Böyle bir sistemde kuvvet kazancımız dört olmuş olur. Evet, geldik altıncı soru. Kaldıracın verimi soruluyor.
Şekildeki yük elli Newton'luk kuvvetle dengeleniyor. Buna göre kaldıracın verimi nedir diyor. Çubuğun ağırlığı önemsenmiyor. Şimdi buradaki soruyu hani verim için şöyle bir formül yazmıştık. F bölü F üssü. F sürtünme ve parça ağırlığı olmasın. Makine elemanlarının ağırlığı yok. F üssü sürtünme ya da parça ağırlığı var. Şimdi burada e, F'i bilmiyorduk diyelim. Ağırlık yok. Çubuğun ağırlığı yok. O noktasına göre desteği düşünerek F çarpı beş eşittir yüz çarpı iki. Böyle bir durumda F'in kırk Newton olması gerekiyor. Çubuğun ağırlığı yok. İşte sistemde sürtünme yok olarak kabul edersem F'in kırk olması gerekir. Ama F kaç olarak verilmiş? elli. Evet, çubuğun ağırlığı yok ama demek ki sistemde sürtünme var veya hareketi engelleyecek başka bir etken var. Ama F kaç? elli Newton. Bunu artık F değil de F üssü gibi düşünüyorum. Böyle olursa verim ne olur? Verim F bölü F üssü olarak yazıyordum. kırk bölü elli buradan dört bölü beş olarak çıkar. Bu soruyla ilgili arkadaşlar kafanıza takılan bir şey var mı? Tekrar edilmesini istediğiniz bir nokta. F'i buluyorum. Eğer çubuk ağırlığı ve sürtünmenin olmadığı durum için, zaten çubuğun ağırlığı önemsenmiyor. Sürtünmenin olmadığı durum için F'i buluyorum. Kaç olması gerekirdi? kırk. Kaç Newton uygulanmış? elli. Verim F bölü F üssü ile sonuca gidiyor. Peki kaldıraçlarımız bu kadar. Şimdi biraz da makaralardan bahsedelim. Bir giriş yapmış olalım. Hadi şu mavi yerleri bir hızlıca okuyalım.
Makaralar arkadaşlar, soru çözümlerimiz genellikle kuvvetlerin dengesi üzerinden gidecek. Toplam kuvvet eşittir sıfır. Sistemdeki ipi takip ederek sonuca gideceğiz. Bir tane ipimiz, ipi takip edelim. Mesela şurada bir ipimiz var. Biraz sonra sabit makarayı anlatırken de söyleyeceğim. Şu bilgiyi zaten Newton hareket yasalarından da hatırlıyoruz. Bir ipin her noktasındaki gerilme kuvveti aynı. İp bağlı olduğu cisimleri her zaman çeker. Şimdi bu kuralları unutmazsak basit, e, özellikle makaralarla ilgili soruları kaçırmayız. Şimdi gelelim. Ee, şöyle bir makaram var. Buna sabit makara diyorum. Merkezinden duvara sabitlenmiş, tavana sabitlenmiş bir makaram var. Etrafından bir tane ip geçirildi. F ile P arasındaki ilişki nedir derse, şimdi ipi takip edersem F buradan yukarı doğru çekiyor. E ve bu yükün aşağı doğru bir ağırlığı var. P. Sistem dengede olduğuna göre F P'yi dengeliyor. Yani F eşittir P olur. Peki, tabii sürtünme yok. Hemen onu da eklemiş olayım. Böyle bir sistemde kuvvet kazancı ne olur derse, kuvvet kazancı yük bölü kuvvetti. E, F ve P birbirine eşit. O zaman kuvvet kazancı bir. Kuvvet kazancı bir ise yoldan da herhangi bir kazanç ya da kayıp yoktur. Yani sen F'i atıyorum beş metre çekersen yük beş metre yükselir. Peki böyle bir sabit makarayı niye kullanmalıyız? Kullanım amacımız ne olur? Arkadaşlar bu sabit makara kuvvetin yönünü değiştirir. Ben dikkat edersem ipi aşağı doğru çekiyorum. P yüküm yukarı doğru hareket eder. Peki böyle bir makara sisteminde makara ağırlığının F'e bir etkisi var mıdır? Makara ağırlığı F'i etkilemez.
Yani biz makara ağırlığını G makara olarak kabul etsek, bunun F'e bir etkisi yoktur. Peki neyi etkiler? Şu tavana bağlı olan ipte bir gerilme kuvveti oluşacak. Şimdi şöyle düşünebilirim. Bu F kuvveti sağ taraftan uyguladım. İpi aşağıya doğru gerdi. Sol tarafta da bir ip var. Bu da gerilir. Makarayı aşağı doğru çeker. Bir de makaranın ağırlığı var. Ortasından aşağı doğru G makara olarak gösterirsem. T ip gerilmesi neye eşittir derse iki F artı G makara. Hatta şöyle de yazabilirim. F gördüğüm yere P yazarsam iki P artı G makara olarak yazabilirim. Şimdi burada başka. Arkadaşlar biz şu F kuvvetini farklı açılarla uygulayabilirdik. Açıları değiştirmemiz açı oluşması F'i etkilemez. Bunu unutmuyoruz. Yani buradaki ipi farklı açılarda e, kuvveti uygulayacak olursam F ile P arasındaki ilişki değişmez. Çünkü ipin diğer ucunda P ağırlığım var. Evet, sorusu olan var mıdır? Kafamıza takılan. Sabit makara kuvvetten kazanç sağlamaz. Kuvvet kazancı birdir. Yoldan kazanç sağlamaz. Bu makara niçin kullanılır? Kuvvetin yönünü değiştirmek için. Makara ağırlığı burada F ile P arasındaki ilişkiyi etkilemez. F P'ye eşittir. Arkadaşlar bunun devamında hareketli makara var. Bugün geçmiyorum. Bir dahaki dersimize geçeceğim. Yarım kalmasın. Bir dahaki dersimize gelirken bu sabit makarayı bir tekrar edeceksiniz. Çünkü makaralarla devam edeceğiz ve bol bol bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Makaralarla ilgili karşımıza çok farklı soru tipleri gelebiliyor. Çünkü farklı farklı bağladığımızda yeni bir sistem oluşuyor arkadaşlar. Bir dahaki dersimize dediğim gibi makaralarla devam edeceğiz. Evet, sorusu olan var mıdır? Yoksa bugünü tamamlıyorum artık. Kafamıza takılan. Tamam. Bugünü bitiriyoruz. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Esma.
İyi günler hocam.